Merhabalar canlar, videoma hoş geldiniz. Sevgili ikizler burçları hanımlar beyler, hepiniz videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım ikizler burçlarını Kasım ayında neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer diyelim. Niyetler ve dilekler tutulsun. Hanım olun, bey olun fark etmeksizin ikizler burcu, yani kolektif bir açılımdır. Burçları ikizler burcuna özel. Aşk, iş, kariyer haliniz neyse o çıksın falınızda diyelim. Bu arada kanalıma destek veren, beğeni ve yorumunu esirgemeyin. Hepiniz iyi ki varsınız. İlk kez rastlayanlar da abone olmayı ihmal etmezseniz harika olur. Evet. Bakın. Burada sizin böyle çok büyük bir hayaliniz var. O kadar büyük bir hayaliniz var ki bu hayalinize kavuşmak için elinizden geleni ardınıza koymadığınızı görmekteyim. Ee, böyle aşk hayatınız ile alakalı bekar olanlar, kendi aileniz ile sevdiğiniz kişi arasında kalmış olabilirsiniz. Birazcık ben merkezci bir yapınız olabilir. Hani hep benim kurallarım geçerli, benim sınırlarım geçerli gibi gibi. Karşı taraf sizi yönettiğini sansa bile asıl yöneten taraf sizsiniz diyebilirim. Sanki böyle e, takmışsınız derler ya şeyi, kança demek istemiyorum ama e, böyle kelepçeyi sanki takmışsınız. Böyle ne tarafa gitseniz o tarafa peşinizden gelen bir kişi var burada görülmekte. Bu gönül bağı da olabilir. Sanki bu e, işte yani realde de olabilir, gönül bağı da olabilir. Şu an yanınızda olmayabilir ama aklı fikri sizde olabilir. İşte sizi hala unutamayan, sizi çok seven bir kişi de burada görülmekte. Ex de olabilir, artık next de olabilir bilemiyorum ama hayatınızda aşk ile alakalı gelecek mucizevi gelişmeler görülmekte. Çok fazla sıkıntı çekmiş olabilirsiniz. Bu sıkıntılarınızı atacaksınız, aşacaksınız, sıyrılacaksınız. E, feraha çıkacak olarak gördüm sizleri. O kadar böyle nasıl desem bilemedim. Neye üzüldüğünüzü unutacaksınız ki sizler bile buna inanamayabilirsiniz. Uzak mesafede olan yakınlarınız ile alakalı irtibat olabilir. Kan bağınız olmayan dostlarınız ile ilgili mutlu haberler sizlere gelebilir. Ee, böyle sizi çok seven, size çok değer veren bir kişiden e, böyle olağanüstü bir fırsat sanki size doğacak gibi. Hani gün doğdu diyeceksiniz. Ee, o kadar sıkıntı çektim ki ben bunu hak ettim deme enerjisinde olacak mısınız? Olacaksınız. Etrafınız tarafından sevilen bir yapınız var. Cıvıl cıvıl, neşe dolu, adeta neşe kaynağı gibisiniz. Yani böyle sizin için böyle eriyip biten, aynı zamanda böyle sizi özleyen birisi de olabilir. Seni özleyen kim? Böyle çok özlemiş.
Hmm, böyle haberleşme, iletişim. Şu an iletişim kopukluğu olduğunuz birinden de böyle ansızın gelecek bir haber sizi mutlu edebilir. Çok fazla sizi düşünen, gerçekten sizi böyle düşünmekten artık beyni yorulmuş olan bir enerji burada görülmekte. Böyle kırılan kalpler onarılacak olarak çıkmış. Evet, burada e, sanki böyle elinizde tuttuğunuz bir bayrak, bir sancak, böyle bir mülakatı mı kazanacaksınız? Sanki böyle Kasım, Kasım ayı içerisinde özellikle bakın e, böyle burun kıvırdığınız, işte ne bileyim o işten bana haber gelmez, teklif gelmez ya da bu maddi durumumu çözemem, borçlar ile alakalı sıkıntı işte bitmez veyahut da kırgınlık yaşadığınız kişiden haber alamam gibi gibi. Yani endişe kaynağı her ne ise o kaynağı bulacak, kendi çözümünüzü siz yaratacaksınız. İnanılmaz bir yaratıcı zekaya sahipsiniz. Bakın, işin içinden çıkılmaz bir proje dahi olsa, işin içinden çıkılmaz bir durum söz konusu olsa dahi, yani böyle çözüm yeteneğiniz ve kabiliyetiniz muhteşem ötesi olacak bu ay içerisinde diyebilirim. Evet, e, böyle kilolu birinin bir hmm, başarısı sizi onur edecek. Ya böyle balık etli, kilolu, böyle bir arkadaşınızın, bir yakınınızın böyle kırk yaş altı görünüyor. Başarısı adeta sizleri motive etme enerjisinde olacak. Gönül hoşluğu yaşayacaksınız. Hayal kırıklığı yaşadığınız konular ile alakalı hayal kırıklıklarınız bitecek. Ee, böyle neden her şey ağırdan ağırdan gidiyor deme enerjisinde olabilirsiniz. Ağırdan ama sağlam, hani zemin, böyle sağlamlık enerjisinde gidiyor da diyebiliriz. Ee, böyle gönlünüz ve kalbinizin de böyle sanki dönük olduğu durumlar var. Kıymetinizin, kadrinizin bilinmediğini düşünüyor gibi bazılarınız. Evli olanlar, eşiniz ile alakalı bir takım sıkıntı yaşayabilirsiniz, problem yaşayabilirsiniz ya da eşinizin ailesinden birileriyle sıkıntı ve problem yaşayabilirsiniz. Bunları da sanki bu ay içerisinde ciddi anlamda feraha kavuşturacak olarak gördüm sizleri. Çok ferah bir yapınız olabilir, rahat bir yapınız olabilir. Bu rahatlığınız birilerine batıyor gibi ama e, yapacak bir şey yok. Ben böyle rahatım, ben böyle ferahım, ben ferah bir insanım, ben rahat bir insanım diyerek kendinizi motive edeceksiniz. Ben bana ne? Bana ne? El alemden bana ne diyeceksiniz? Ben rahatıma bakarım arkadaş. Ben ferahlığıma bakarım, ben refahıma bakarım. Refah dolu, aydınlık dolu da günler sizleri bekliyor olacak mı? Olacak. Yarım bıraktığınız eğitim hayatınıza devam edebilirsiniz. Yarım bıraktığınız işinize, mesleğinize, kariyerinize devam etme enerjisinde de bazılarınız olabilir. Senin için gözyaşı döken, senin için böyle nasıl diyeyim ya, imkansızlıkları başarma enerjisinde olacak da bir e, karşı cins görülmekte. Planladığınız bir yolculuk iptal olma enerjisinde olabilir. Bir yere mi gitmek istediniz? Ya da bilemiyorum artık. Sanki planladığınız bir yolculuk bir iptal olma enerjisinde, bir hareketsizlik, bir durgunluk, bir böyle monotonluk var gibi bazılarınızın hayatınızda. Böyle nasıl diyeyim artık, sorunları çok da fazla kafaya takmıyor gibisiniz. Olgunluk mertebesine eriştim. Yani resmen burada ermiş değilim ama haşa ermiş konumuna geldim diyor gibisiniz. Ee, böyle ga- sizi gamsız gören birileri olabilir. Sanki sorununuz yokmuş gibi. Var ama yani naratacak değilsiniz. Bakın böyle yeni planladığınız bir iş, yeni planladığınız bir e, seyahat, böyle maddi getirisi yüksek olacak bir durum sizlerle beraber olacak. E, haksızlıklar bitecek. Haksızlıklar karşısında kendinizi çaresiz hissettiğiniz konuları geride bırakacaksınız. Ya böyle e, uğradığınız haksızlıkları yani telafi edecek olan karşınızda birileri görülmekte. Pişman olduğunuzda bir durum var. Keşke bunu yapmasaydım. Yani keşke denmez ama hani sanki böyle hayatınızın öyle bir anı olmuş ki. Ya nasıl yapabildim? Ya işte nasıl ben o hatayı yaparım? Nasıl işte onu <clears throat> ona güvendim? Ya da nasıl o kişiyle işte arkadaşlık kurdum, dostluk kurdum. Böyle kendi kendinizi de suçladığınız bir durum var. Olmuşla ölmüşe çare yok derler. Kendi kendinizi suçlamayacaksınız. İleriye bakacaksınız. Geleceğe bakacaksınız. Geleceğinizde parlak olacak. Böyle erkek çocuğunuz olabilir. Erkek çocuklar ile alakalı böyle ufak tefek nasıl diyeyim yani böyle uğraşlarınız olabilir.
Eğitim olabilir ya da sağlık olabilir, okul ya da hastane. Sanki uzun koridorları olan, odaları olan böyle bir yerde bir koşuşturmalarınız olacak. Kasım ayı içerisinde bir takım e, geri planda tuttuğunuz, ertelediğiniz, ötelediğiniz konuları ele alacaksınız. Hanım ya da beysiniz, değeriniz, kıymetiniz, kadriniz anlaşılacak. E, böyle sağlam dostluklarınız olacak. Geçmişte kalan bir hemcinsiniz ile alakalı böyle bir kutlama yapabilirsiniz. Ya da ortak bir mekanda bir açılış, yani böyle bir iş yeri açılışı ile alakalı da bir durum olabilir. Böyle güzel duyumlar da alacaksınız. Sağlık sorunlarıyla uğraşan biri ile alakalı bir haber de alabilirsiniz. Ee, böyle bir takım kırgınlıkların geride kalacağı görülmekte. Eğitiminiz ile alakalı böyle kendi seçiminizi kendiniz yapacaksınız. Zoraki okuduğunuz bir bölüm olabilir. Bunu iptal etme enerjisinde gördüm bazılarınızı. Ee, yani böyle yeni bir alan, yeni bir dal, yeni bir sektör, yeni bir uğraş içerisine gireceksiniz. Ee, uzun süredir evde oturuyor iseniz sanki böyle bir ayak, hani ayak bağı demeyeyim ama sizi eve bağlayan, işte ne bileyim, evliyseniz çocuğunuz olabilir. Ya da bakmakla yükümlü olduğunuz birileri olabilir. Sanki böyle buna bir çare bulunacak. Güzel bir mesleğiniz var ya da güzel paralar kazanıyor olabilirsiniz. Mesleğinize yeniden dönme enerjisinde olacaksınız. Ee, böyle size sizi çok üzen iki bayan görünüyor burada. Bu iki bayan iş yerinde mi bilmiyorum ama yani böyle çok fazla e, sorunları çözmek yerine çözer gibi yapıp om ok yapmışlar diyebilirim. Kızıyorsunuz. Güya derdime derman olacaklardı. Resmen aslında onlar kendilerini düşünmüşler. Kendileri hani şaha kalksın, gökyüzüne çıksın da ya buradakine ne olursa olsun. Birazcık böyle sizi manipüle eden kişilerin farkına varamamış gibisiniz. Yeni yeni farkına varma enerjisinde gördüm bazılarınızı. Neşenizden ödün vermeyeceksiniz. Dünya yani bir gün o da bugün derler ya. Yarın meçhul, dün bitti. Bu yüzden anı yaşayacak olarak çıktınız. Ee, haber beklediğiniz ama haber alamadığınız ama o kadar da böyle çok böyle büyük bir sevgi beslediğiniz, sevgi bağı olan Sizi unuttuğunu zanneden birinden ansızın bir telefon haberiniz gelebilir. Beklediğiniz mesaj gelebilir. Yani resmen sanki siz mesajı bakıyorsunuz, mesaj size bakıyor gibi. Hatta Kasım ayı içerisinde kalben çok sevdiğiniz bir kişiyle karşı karşıya gelmeler, sımsıkı kucaklaşmalar gibi durumlarınızda olabilir. Böyle eril dişil, bay bayan ikili ilişkilerde aşk hayatınız ile alakalı. Yani böyle sen benim imtihanım mısın diyor gibisiniz birine karşı. Ee, evlilik, evlilik teklifi, nikah, düğün, bu tarz konularınız Kasım ayında böyle birazcık daha konuşulma enerjisinde olabilir. Böyle zamana bırakılan bir durum var. Sanki bir taraftan bir tarafta da bir ısrar olabilir. Evet, burada yeni fikirler üretme enerjisinde olacaksınız. Size gelen müşterileri, size gelen komisyon ya da primli işleri ya kendine çekmeye çalışan kişiler olabilir ya da kendine çekmeye çalış yani kendine çeken birileri oldu. Ee, bunda böyle parmağı olan bir kişiyi fark edebilirsiniz. Bunun ile alakalı bir üzgünlük de yaşayabilir bazılarınız. Ee, böyle nasıl diyeyim, ben eğittim, ben öğrettim ama böyle bana nasıl kazık atma enerjisinde olursun gibilerinden de birine bir hesap sorma enerjisinde gibisiniz. Evet, hakkınız hayırlısı olsun diyelim sevgili ikizler burçları. Bakalım Kasım ayında e, kartlarımız neler söyleyecek. Kısacık bakımlar yapalım. E, haftalık kahve falları, haftalık tarot yorumları da gelecektir. Şöyle bir ikizler burcu hanımı ya da beysiniz. Bakalım neler bekliyor. Oo la la diyelim. İkizler burcu hanımı bakın ya da beyi. İki iş arasında, iki teklif arasında, iki kişi arasında kalma gibi durumlarınız olabilir. Burada resmen iki kişi arasında kaldığınız görülmekte. Ciddi anlamda belki şu an çalışıyorsunuz, yeni bir teklif size gelecek. Hani şu anki işim mi, yeni meslek mi? Şu anki kariyerim mi, işte yeni gelen proje mi? Bilemiyorum. İki proje arasında böyle birazcık kararsız kalma gibi durumlarınız olabilir. Net olacaksınız. En böyle nasıl diyeyim ya, en kötü karar bile kararsızlıktan iyidir diyeceksiniz. Mesela şu an belki sevdiğiniz vardır. Size görücü usulü başka birini önerebilirler. Hani veyahut da aşk mı, mantık mı? Para mı, aşk mı? Gibi gibi. Bilemiyorum artık. İki fırsat, iki kişi, iki durum.
arasında kalma gibi konularınızda gündem olabilir. Güzel haberler alacaksınız. Bakın, kariyeriniz ile alakalı beklediğiniz yerlerden sizlere o kadar güzel haberler gelecek ki sizler bu duruma şok olacaksınız diyebilirim. Şok edici havadisler alacaksınız. Bakın, adeta toplum tarafından imrenilme enerjisinde olacaksınız. Bakın, yediden yetmiş yediye kadar, yediden ahir ömrüne kadar herkes sizi takdir etme enerjisinde olacak. Takdir edilme enerjisindesiniz. Burada bize asa altılısı demek çok büyük başarılardan, çok büyük zaferlerden, önemli bir konuma gelmenizden, makamınızın ve mevkinizin sarsılmaz olacağından. Yani durum, konu ve şartlar her ne olursa olsun üstün bir başarı sizleri bekliyor olacak mı? Olacak. Belki aklınızda bir proje var. Bunu hayata geçirmek istiyorsunuz. Soyutta kararları somutlaştırmak istiyorsunuz. Ama sizin fikirlerinizi önemsemeyen veyahut bu fikirden işte bir şey olmaz, bir şey çıkmaz, yapamazsın, edemezsin gibi gibi konuşmaları yapan kişileri büyük bir yanılgıya uğratacaksınız. Başaramazsın olarak gördükleri bir konuda öyle büyük bir başarı yakalayacaksınız ki. Bakın, adeta öyle böyle değil. Önünüzde böyle e, <coughs> şaşkınlıkla eğilme enerjisinde olacak da birileri olabilir. Ama takdir edileceksiniz. Bakın, takdiri göreceksiniz. Kasım ayı size ciddi anlamda bakın olumlamaları inşallah getirecek diyebilirim. Hastalıklara karşı dikkatli olun. İşte ne bileyim, soğuk algınlığı da bir hastalıktır. Gribal enfeksiyonlarda bir hastalıktır. Sağlık sorunlarına karşı dikkatli olacaksınız. İş yeriniz ile alakalı ufak tefek krizler geçirebilirsiniz. Toparlanışınız olacak. Bazılarınız böyle iflasın işine gelebilir, yeniden toparlanabilirsiniz. Ya da sektör değiştirebilir olarak gördüm sizleri. Hane halkı olarak evli ya da bekarsınız. Bakın, çok büyük bir mutluluk yaşayacaksınız. Onlu bir vade içerisinde bazılarınızda on gün ya da ayın onlu bir vadesi içerisinde bir teklif gelebilir. Bir mutluluk yaşayabilirsiniz.
Ee, bu yani kupa onlusu, evet evlilik teklifi, mutlu bir yuva, huzurlu bir yuva. Kırgınlık ve küslük varsa kırgınlık ve küslüklerin bitmesi, huzur içerisinde yaşanacak bir süreçten, bir yaşamdan bahsetmekte. Adeta gözlerinin içine bakan da birisi var burada. Bakın el ele diz dize, göz gözesiniz. Yani e, sana sevgiyle bağlı, aşık mı aşık olan da birisi burada görülmekte. Benim kalbim boş diyor iseniz de burada yeni bir tanışma, böyle sizi sizden alacak, kalbinizi fethedecek bir tanışmada e, gündeminizde olabilir. E, dediğim gibi evli olanlar büyük mutluluklar, huzur, işte mutlu edici havadisler. Yani çok ama çok güzel zaman dilimine girme, sıkıntı, problem, yani böyle muzdarip olduğunuz her ne var ise bunlardan kurtulma, arınma e, gibi gibi de diyebiliriz. Hakkınız hayırlısı olsun diyelim. Güzel bir ay geçirmeniz temennisiyle. Hoşça kalın, dostça kalın sevgiler, selamlar. Bay bay.